Ali.
Ömer!
Ali!
Bu da Ömer'le Ali'den sana hediye.
Ali. Hadi gidelim buradan. Arabaya. Arabaya. Ali yaran fena. Hadi gidiyoruz buradan. Hadi hemen götürmem lazım seni hadi. Arabaya Ali, Ali, arabaya.
Nasıl korudum seni ha? Nasıl bırakmadım? Nasıl yaptım doğrusunu? Nasıl hallettik?
Tamam konuşma. Konuşma. Şimdi gidiyoruz buradan hadi.
Ali hadi. Dur dur Ömer. Ben bir yere gitmiyorum. Gitmiyorum ben bir yere. Ömer'sin sen değil mi? Ha? Ömer'sin.
Evet. Evet.